Muaviye Yezid'e girmiştiniz.
Evet.
Yani bunların da bence biraz da irdelenmesi gerekiyor. Yine izleyicilerimizin bu hadisleri not almasını istiyorum. Muhakkak not alsınlar. Bu hadisler ve sahih hadisler ve burada şu anda biraz sonra ekrana yansıtacağımız hadisler hep sünni alimlerin yayınladığı hadisler, sünni kaynaklar. Yani bunlar Caferi, Şia, şu bu değil. Yani bizzat birebir sünni hadisler. Bakın yine şeyden geçen bir hadis. Bu hadisin kaynağını söyleyelim. Müslim'de geçiyor. İmam Nesai büyük bir sünni alim. Kütüb-i Sitte'nin yazarlarından orada geçiyor. Ahmet bin Hanbel'den geçiyor. Bakın ne diyor? Allah Resulü Hayber Savaşı'ndan önce ben diyor yarın diyor bu sancağı öyle birine vereceğim ki Allah fethi onun sayesinde gerçekleştirecek. Üstelik de o Allah Resulü'nü, Allah Resulü de onu seviyor. Bakın hadisin Arapçası. Yani ondan sonra herkes merak ediyor. Herhalde diyor sahabeler koşuyorlar tabii. Bu sancağı bana verecekler. Allah Resulü soruyor. Ali nerede Ali? Diyor Ali'nin gözü rahatsız. Cenab-ı Resulullah Efendimiz tükürüğünü Hazreti Ali'nin gözüne sürüyor ve Ali iyileşiyor. Yani bu hadiste Allah ve Resulü Hazreti Ali'yi seviyor. Hazreti Ali de Allah'ı seviyor. Bakın bu hadis, bu sünni bir hadis, sünni bir kaynakta geçen bir hadis. Bakın yine bir başka hadis. Yani bunların hepsinin kaynakları İmam Nesai'de geçen bir hadis. Hadisin orijinali, orijinal metnini de biz burada. Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Allah'ım onu seveni sev, ona düşman olana sana düşman ol. Bakın açık hadis. Hazreti Ali'yi seveni Allah seviyor. Hazreti Ali'ye düşman olanı Allah düşman oluyor. Bakın net hadis.
Evet.
Hazreti Ali düşman olanı. Yine çok ilginç bir hadistir. Yani bu da çok uzun bir hadis. Ben yine hadisi çok kısa şey yapacağım. Kısa izah edeceğim. Yine kaynaklar İmam Nesai'de geçen bir hadis bu. Hadis no 86'da geçiyor. El Hasais'te geçen bir hadis. Hazreti Ali'yi şikayete gidiyorlar. 4 tane ashaptan. İşte biri kalkıyor. Hazreti Ali şikayet ediyor. İkincisi kalkıyor. Tabi her şikayet üzerine Cenab-ı Resulullah Efendimiz yüz hali değişiyor. Yüzünü çeviriyor. Üçüncüsü kalkıyor. Dördüncüsü kalkıyor. Ve Cenab-ı Resulullah Efendimiz müthiş bir şekilde öfkeleniyor. Ne istiyorsunuz diyor siz Ali'den. Ali'den ne istiyorsunuz?
Evet.
O Ali bendendir. Ben de Ali'denim. O Ali benden sonra tüm müminlerin velisidir. Bakın Hasan Bey, Yani bu hadisler hep sünni kaynaklara geçen bir hadisler. Öyle bir noktaya geliniyor ki ve Ümmü Seleme annemiz, siz yine konuşmanızda bahsettiğiniz Ümmü Seleme annemiz, Cenab-ı Resulullah Efendimiz'in hanımlarından bir hadisi naklediyor. Bu hadiste uzun bir hadis, yine Tirmizi'de geçen bir hadis. Kim diyor Hazreti Ali'ye söverse, Cenab-ı Resulullah buyuruyor. Kim Ali'ye söverse bana sövmüş olur. Hazreti Ali'ye söven Allah Resulüne sövmüştür. Bakın hadisin kaynağı. Bak hadisin kaynağı, orijinal kaynağı. Ve öyle bir noktaya geldik ki Hasan Bey, ekranda şunu çok yakın çekelim. Şurasının özellikle Cübbeli Ahmet bunu vardır Ahmet'te, Cübbeli Ahmet'te yoksa Cübbeli Ahmet'te ben gönderirim. Maillerim sana Cübbeli Ahmet. Sesim geliyordur sana. İyi dinliyorsundur sen. Bakın bu sünni bir kaynak. Tarihut Taberi cilt 3 sayfa 113. Bu Muaviye denen vatandaş Muaviye denen Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye, o Yezid'in babası Muaviye. Hakem olayından sonra kendisine bazı bilgi ulaşıyor. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz'e, İbni Abbas'a, Eşter'e, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e lanet ediyor. Lane Aliye. Bakın hadisin Arapçası bakın. Bak sünni bir kaynakta geçiyor. Muaviye Allah Resulü'nün koruması altında olan, Allah Resulü'nün sevdiği bir kişiye lanet ediyor. Aslında Muaviye'nin bu laneti Hazreti Ali, sadece Hazreti Ali'ye lanet değil. Allah Resulü'ne lanet ediyor bu vatandaş Muaviye. Yetmiyor. Bakın yetmiyor. Bu Muaviye denen vatandaş Hazreti Hasan'ı zehirletiyor. Bakın Ehl-i Beyt imamlarını Hasan'ı zehirletiyor. Bunu ben uydurmuyorum. Bunu ben uydurmuyorum. Bakın yine şeyde geçiyor. Sünni bir kaynakta geçiyor. El İstiab'da cilt 1 sayfa 404. Bakın alimlerden bir grup şu bilgi rivayet etmişlerdir. Hasan bin Ali'yi eşi tarafından zehirlenmesine Muaviye'nin teşviki ve ona vaat ettiği rüşvet sebebiyle gerçekleşmiştir. Yani demek ki rüşvet o zaman da varmış. Belki de İslam tarihinin ilk rüşveti, ilk parayla bazı şeyleri satın almayı Muaviye denen vatandaş yaptı. Bakın alın kaynak. Bakın orijinal Arapça kaynağı da var. Hasan Bey çok ilgisiz. Ebu Sufyan'dan bahsettiniz.
Yani, evet.
Bakın Ebu Sufyan'ın zina yaptığını biz yine Sünni hadis kitaplarını öğreniyoruz. Bak Muaviye'nin babası. Alın kaynağı Hasan el Basri'den. Bizzat metinler geçiyor burada. Ziyad'ın annesiyle zinada yakalanıyor. Hem de Cenab-ı Resulullah Efendimiz döneminde bunlar yaşanıyor. Yani bunlar korkunç şeyler.
Evet.
Ve bu hadisi dikkatlerinize sunuyorum ve bu hadisi çok yakın incelemenizi istiyorum. Ahmet bin Hanbel çok büyük bir sünni bir alimdir.
Evet.
Doğru mu Hasan Bey?
Evet.
Yani dünya kadar hadis nakletmiş bir büyük bir alim. Bakın Ahmet bin Hanbel'in eserinde ne geçiyor? Mesailü İmam Ahmet bin Hanbel cilt 2 sayfa 154 1866 numaralı hadis. Bakın hadisin Arapçasını gösteriyorum burada. Bakın Arapçasını. Ne diyor?
Mata vallahu Muaviyete ala gayril İslam. Vallahi Muaviye gayrimüslim olarak ölmüştür.
Evet.
Yani şu anda Hazreti Hüseyin'i şehit eden Yezid'in babası gayrimüslim olarak ölmüştür. Bakın hadisin Arapçası bu. Hadisin Arapçası. Cübbeli Ahmet'e ben bunu yoksa maillerim gönderirim Cübbeli Ahmet'e. Bulabilir bunu. Kendi kaynaklarında vardır. Ahmet bin Hanbel'in eserleri onda da vardır. Bakın bunu bir sünni alim söylüyor. Muaviye'nin gayrimüslim. Hasan Bey, Türkçeleştirme gayrimüslim ne demek? Rize usulü dediğin zaman.
Gayrimüslim, Müslüman olmayan demek.
Gavur demek yani. Halk tabiriyle gavur demek.
Evet. Evet.
Yani sen şimdi gayrimüslimmiş Muaviye. Eğer görüntümüz hazırsa, 3 numaralı videomuz, VTR'miz hazırsa şunu bir görelim, bu videoyu izleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Hazreti Muaviye radıyallahu anh lanet edilemez haşa ve tarzıya radıyallahu anh demek lazımdır.
Ben iddia ede geldim ki bugüne kadar Hazreti Muaviye'nin bu reyi Hazreti Ali'nin reyine müreccahtır. Üstündür. Hazreti Muaviye yerden göğe kadar haklıdır. Bu da bir hakikattır. Yezid'e haksızlık ediyoruz ehli sünnet olarak. Hazreti Hüseyin'in katlinde Yezid'in hiçbir kabahati yoktur.
Yani Hasan Bey, videoyu beraber izledik.
Evet.
Yani gayrimüslim olarak sünni kaynaklara göre gayrimüslim olarak ölmüş Muaviye Cübbeli Ahmet Hazret diyor. Evet. O da yetmiyor. Allah ondan razı olsun radıyallahu anh. Hele Kadir Mısıroğlu denen bir vatandaş çıkıyor, diyor ki Muaviye'nin reyi Hazreti Ali'nin üstünmüş. Ben iddia ediyorum. Sen iddia edebilirsin Kadir Mısıroğlu. Ben de diyorum ki Hazreti Ali'nin her şeyi Muaviye'nin çok çok üstündedir. Ne Muaviye'si ya? Ne Muaviye'si Hasan Bey? Yani Allah'ın koyduğu, Allah Resulü'nün koyduğu bir hüküm var. Vatandaş diyor ki onun reyi üstündür.